Mesut Yılmaz'ın gününde bu şeye başladık. Otobana oy topladık. Bütün yazdırdık, köprüde durduk, oy topladık. Otoban şey olsun diye. Uçak kalksın diye. Verolardı. Yapılmadı. Bak yapılmadı. Sonra bir de baktım bu gelince bir de baktım başladılar şey yapmaya. Bakın bizim bakanın da çok şey oldu ha. Sadullah Ergin de memlekete çok hayır oldu, faydası oldu. Yani Sadullah da bir yana atmasın millet. Bu memleket için çok çalıştı. Ama bizim Hatay gözü kaldırmaz bir insan ilerlesin. Dıp depesiz dur olmaması lazım. Olmaması lazım. Şimdi Tayyip'i çiğniyorlar. Bir ayıp yok. Görüyorsunuz bu Kur'an kursları. Ben bir oğlum da askere gitti yanına. Ne dedi bana? Yemin törenine geçeceğim. Dolayın kaldır da geç. Ben oğlumun askerde törenine geçemedim. Geri döndüm geldim. Ben hacıya gideyim. Nasıl ben dolağımı atıp? Ben nereye gitsem şarvardan utanmam. Dolağımdan allanmam. Ama kolum başım açık gidemem. Ya ben hacıya gitmişim. Güzel beyti görmüşüm. Şimdi güzel beyte dil uzat o. Demirtaş. Ayıp sana bre ayıp. Güzel beyti kimse ağzına almasın. Camlarımızı kimse almasın. Ağzına. Kur'an kurslarımızı almasın. Ben seviyorum Kur'an kursunda çocuklarımızı görüyorum. Ölürsek başım ucunda okuyan olu. Hristiyan olu kiliseye gidiyor. Alevi olu cemevine gidiyor. Ama bizim de ölümümüzü temizleyecek camlar. Biz bunu istiyoruz. Dayımızdan şimdi biz bunları bekliyoruz. Otobanlar yaptı. Kim yapıktı acep şimdiye kadar otoban? Şu Altınözü'nün yolu acep ne görüktü? İki arabaya ne geçecek? Başımız dolanır, midemiz dolanır, dolambaç. Şu İskenderun'un yolları. Kim yaptı? Hepsini bunu Cumhurbaşkanımız Tayyip Erdoğan yaptı. Ben onlara söylediğimden ben azarlayan oğlu. Boş o azarlayan ben duymam ki. İnsanın içinde sevgisi olmaz. Allah için, lillah için millet görsün, bu adama oy versin. Allah için. Kul için vermesin, Tayyip Erdoğan için vermesin. Yaptığı icraatlar için versin. Ne demek şu yerin altından bilmem ne geçiyor. Ben onları bilmiyorum söylemesini. Yerin altından arabalar geçiyor. Her bir tane. Daha ne istiyor biz burada? Herkes çıkar. Benim dölüm almadı. Bre senin dölün almasın almasın otoban yapsın bize. Sırf nefsimizi düşünmeyek.